Ve birbirinden kıymetli kalemdaşlarım. Ali Duysak Başkan'ın, Orhan Bey'in ve Fatma Hanım'ın katkılarıyla merhum Fethi Gürüş adına onuncusu düzenlenen bu güzel etkinlikte bulunmaktan onur duydum. Başta siz birbirinden değerli, kıymetli şiir yürekli dostlarım, kalemdaşlarım, hocalarım ve kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Sizlere, sizlere Dünya Kadının Sırtında adlı şiirime ses olmaya çalışacağım. Şimdiden sürçülisan ettiysem affola. Dünya kadının sırtında. Şairin dilinde kadın, muhabbet kadın, tutkudur kadın, aşk kadın, hüzün kadın, sevinç kadın, kavuşmaktır kadın. Hayatın içinde kadın, hayatın merkezi kadın. Dünya onun sırtında, o durdukça, o durdukça dünya dururdu, anlayın. Kadın üzgün, kadın küskün, kadın ağlıyor, gök de ağlıyor. Takım elbiseli cellatlar onun adını mahkeme salonlarında sakız gibi çiğnediler. Dahi namusuna dil uzattılar. İnsafsızca yargıladılar ve, ve kalemini kırdılar. Hakimi bile acımadıysa celladı, celladı hiç acır mı? Kimi ipini çekti, kimi kurşuna dizdi, kimi kesip parçaladı. İçi soğumadı, içi soğumadı, benzin döküp yaktı. Sahi, sahi bu namus timsali cellatlarımız ne kadar acımasızdı. Bilmiyorlar, dünya kadının sırtında, o durursa, o durursa dünya dururdu. O olmasa dünya olur muydu? O gitti, o gitti, dünya bitti.
Şairimiz Meral Bayat'a bu güzel yorum için çok teşekkür ediyoruz.
İşte Antepli.